Strong Medya Türkiye Marka Ödülleri muhteşem bir törenle sahipleriyle buluştu.
Efendim ödüllerimize devam ediyoruz. Sırada yılın en iyi kulüp yöneticisi var. Ve Beşiktaş Kulübü ile Sayın Fikret Orman'a gidiyor ödül. Ama kendisi gecemize katılamadığı için yerine yöneticilerimizden Sayın Hüseyin Mican gelecek ve sahneye ödülü alacaklar. Teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz efendim. Çok çok teşekkürler. Sağ olunuz.
Efendim hoş geldiniz.
Sen mi vermek istersin acaba? Hangi takım tutuyorsun?
Eh yani ben evet ya.
Heh. Seni de zor durumda bırakmak istemiyorum ama sorayım.
Herkese iyi akşamlar. Ee, Sayın Başkanımız Fikret Orman'ı temsilen buradayım. Ee, kendisinin ben de bu ödülü hak ettiğini düşünüyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum herkese de.
Asıl biz teşekkür ediyoruz ve tekrar tebrik ediyoruz efendim sizi.
Efendim buyurun. Ben takdim edeyim ödülü. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Bir beraber fotoğraf da istiyoruz eğer izin verirseniz.
Ah tabii.
Şu ters, şunu çevirebilir miyiz şöyle? Evet. Çok teşekkür ederiz efendim. İyi geceler diliyoruz.